I C T Medya T V'den herkese iyi akşamlar. Ben Selenay Şenol. Gün özetiyle karşınızdayız. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, TEKNOFEST Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali kapsamında TÜBİTAK tarafından bu yıl on yedincisi organize edilen Efficiency Challenge elektrikli araç ve birinci liseler arası elektrikli araç final yarışlarının startını verdi. on yedinci TÜBİTAK Efficiency Challenge elektrikli araç final yarışları için TOSFED Körfez yarış pistine gelen Varank, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanı Ali Taha Koç ve TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal'la lise ve üniversite öğrencilerinin araçlarını yakından inceleyerek bilgi aldı. İncelemelerin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Varank, TÜBİTAK'ın on altı yıldır bu yarışları düzenlediğini ve son dönemde bu yarışların TEKNOFEST çatısı altında diğer bütün organizasyonlarla beraber gerçekleştirildiğini söyledi. Varank bunun hız yarışması değil, verimlilik yarışması olduğuna işaret ederek burada öğrencilerimizin kendi tasarlayıp ürettikleri araçlarla en az enerjiyi harcayıp en fazla mesafeye gitmelerini ölçmüş oluyoruz dedi. Dünya genelinde artan siber saldırıların ardından kişisel e-posta adreslerine gelen hediye, bedava tatil içerikli maillere daha temkinli yaklaşan kullanıcılar kurumsal e-posta adreslerinde ise sınıfta kaldı. Kurumsal e-posta güvenliği konusundaki açığı fark eden hackerlar da rotalarını bu alana çevirdi. Bu kapsamda hackerların kurumsal e-posta adresleriyle neredeyse aynı olan yeni hesaplar oluşturarak gerçekleştirdikleri saldırılar dünya genelinde hızlı bir yükselişe geçti. F B I iki bin yirmi bir siber suç raporuna göre işletmelerin, kamu kurumlarının, sivil toplum kuruluşlarının karşı karşıya olduğu en önemli tehditler arasında yer alan kurumsal e-posta dolandırıcılığı en sinsi ve finansal olarak en fazla zarar veren çevrimiçi suçlar arasında bulunuyor. Kurumsal e-postalara yönelik saldırıların sıklığına ve kötü amaçlı yazılımların üç katını aştığına dikkat çeken İnfrasis Siber Mühendislik Genel Müdürü Can Sobutay, saldırganların hedefinde ise genellikle Finans Departmanı, C E O ve B T grubu yer alıyor. Bu tür saldırıların önümüzdeki yıl yüzde kırk oranında yükselişe geçeceğini düşünüyoruz dedi. Kaspersky popüler bir WhatsApp mesajlaşma modunun F M WhatsApp adlı kötü amaçlı bir sürümünü keşfetti. WhatsApp anlık mesajlaşma için en popüler uygulamalardan biri olmasına rağmen tüm kullanıcılar sunduğu her özellikten memnun değil. Uygulamanın daha kullanıcı dostu sürümünü arayanlar WhatsApp'ın resmi sürümünden çok daha fazla seçenek sunan değiştirilmiş sürümlerini yükleme yoluna gidebiliyor. Böylece dinamik şablonları seçme veya silinen mesajları okuma yeteneği gibi özelliklere kavuşuyor.
Bu tür uygulamalarda içerik oluşturucular çalışmalarından para kazanmak için genellikle çeşitli reklamlar yayınlama yoluna gidiyor. Diğer taraftan kullanıcıların bu modlara ilgisinden faydalanan ve genellikle reklam yoluyla kötü amaçlı kod dağıtan dolandırıcılar da mevcut. Buna bir örnek Triada Truva atı ve reklam kitaplıklarından birini içeren F M WhatsApp on altı nokta seksen nokta sıfır sürümü. Bu mod diğer Truva atlarını indiren, e, istem dışı reklam görüntüleyen, abonelik yapabildiği istediği kullanıcıların S M S'lerini engelleyebilen Triada mobil Truva atını yaymak için kullanılıyor. Kaspersky güvenlik uzmanı Igor Golovin şunları söylüyor. Bu uygulamayı kullanıcı kendi isteğiyle yüklediği için potansiyel tehdidi tanımlaması zor. Ancak siber suçluların bu tür uygulamalardaki reklam blokları aracılığıyla kötü amaçlı dosyaları yaymaya başladıklarını gözlemliyoruz. Bu nedenle yalnızca resmi uygulama mağazalarından indirilen mesajlaşma yazılımlarını kullanmanızı öneriyoruz, dedi. Dünyayı etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisi sürecinde siber saldırılarda ve siber saldırı girişimlerinde artış görülen alanların başında veri hırs-, hırsızlığı ve sızıntısı, oltalama e-postaları ve hesap hırsızlığı geliyor. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin yayınlamış olduğu videoyu izliyoruz. Evet, I C T Medya T V'den gün özetiyle karşınızdaydık. Yarın sabah gündemiyle görüşene dek hoşça kalın.